Bu kadar karabatağı yan yana görmemiştim. Balık sürüsü var galiba. En az 250-300 tane karabatak ve martı sanırım sahile büyük bir balık sürgünü var. Sürü geldi. İnanılmaz. Bu kadar karabatığı yan yana görmemiştim. Ve martılar da geldi. Haber aldılar sanırım. Evet, karabataklar dalıyor. Sanırım büyük bir balık sürüyü sahile sürdü. Bir operasyon var. Bir yunus olabilir. Müthiş sahne ya. Harika. Bakın bu kadar karabatak. İnanılmaz. Sürüler uçuyor ileride. Farklı bir durum var. Her an bir yunus görebiliriz. Kedilere akciğer almıştım. Ciğer demiyorum çünkü ciğer 50 lira kilosu. Sürüyü bilmiyorum kamera gösterecek mi ama müthiş bir akın var ya. Harika. Keşke daha güzel bir kamera olsaydı. Bu sahne kaçmazdı yani. İleriye doğru bir akış var. Karabataklar. Evet. Şöyle şuradan da çekeyim. Sanki suyun içinden binlerce karabatak çıktı gibi ya. Evet. Uçuş devam ediyor. İleriden geliyor. Kartal tarafından çok büyük bir sürü geliyor. Ne varsa şu gösterdiğim yerde bir sürü vardı. Tabii izleyenlerin çoğu karabatağın ne olduğunu bilmiyordur. Böyle de bir durum var yani. Çevremizdeki kuşları tanımıyoruz. Kuş adı kuş. Karga da kuş, martı da kuş. Kumru da kuş, güvercin de kuş. Kumruyla güvercini ayıramayan 30-40 yaşına gelmiş okumuş adamlar var. Anneler babalar artık çocuklarına sadece kuş diyor. Tür bildikleri yok. Evet. Anlık bir çekim oldu. Çevrenize ilgi duyun arkadaşlar. Çevremizde sadece insanlar yok. Karabataklar var, martılar var.
Bir yığın kuş var. Kedilerin türlerini bile öğrenin yani. Tekir midir? Sarma mıdır? Nedir? Ayırın. Kolay gelsin.